Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü yaz sezonunun sona ermesiyle birlikte saha çalışmalarına hız verdi. İlçede planlanan iki bin yirmi altı yılı projelerini ve hazırlık çalışmalarını yerinde inceleyen Başkan Ünlü, ekiplerden detaylı bilgiler aldı. Başkan Ünlü'nün saha ziyareti sırasında zaman zaman neşeli ve samimi anlarda yaşandı. Çalışmaları takip ederken attığı adımları saymayı ihmal etmeyen Ünlü, vatandaşlarla ve ekip üyeleriyle de sohbet ederek projelerin detaylarını aktardı. Belediye yetkilileri Başkan Ünlü'nün saha ziyaretlerinin planlanan projelerin daha hızlı ve etkin bir şekilde hayata geçirilmesine katkı sağladığını ifade etti.